Hatay Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü HATSU, yağmur yağışları sonrası oluşan sorunları faaliyete geçirdiği projeler ile çözmeye kararlı olduğunu duyurdu. İskenderun ilçesi genelinde yağmur suyu ve kanalizasyon hatlarında oluşan altyapı iyileştirmek amacıyla mücadelesini devam ettiren Genel Müdürlük, kent merkezinde özellikle yağmur yağışı sonrası su birikintisi olan bölgeleri bir bir tespit ederek suların hızlı bir şekilde deşarjının sağlanması için yeni hat döşeme çalışmalarını sürdürüyor. İskenderun ilçesine bağlı İsmet İnönü Mahallesi'nde bu kapsamda yapılan projeler hakkında bilgi veren HATSU, hat yetersizliğinden dolayı 723. sokakta 200'lük borular ile 120 metre kanalizasyon hattı döşendiğini, ayrıca 738 ile 704. sokakta 600'lük, 800'lük ve 1000'lik borular ile toplamda 1400 metre yağmur suyu hattı döşendiğini açıkladı. Faaliyete geçirilen bu kapsamlı projeleri hakkında düşüncelerini aktaran İsmet İnönü Mahalle Muhtarı Cihat Cirdi, öncelikle Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş'a teşekkür ederek hizmet eksikliğinin giderilmesi yönünde bütün sıkıntıların giderildiğini ve memnun olduklarını dile getirdi.
Mahallemizde bir hizmet eksikliği çoktu. Geldikten sonra yani hizmetin hemen hemen %80-90'ına kadar gelinmiş vaziyette. Şu an altyapımızda bir sorunumuz kalmadı, çözüldü gibi. Sadece bizim bir asfalt kaldırım, kanalizasyonlar zaten şu an %80-90'a yetişti. Şu an yapılıyor. Bir su giderlerimiz yapıldı. Kanallarımız yapıldı hemen. İşte memnunuz. Allah razı olsun ondan. Yani gerçekten bütün Hatay'a yetişmek o kadar kolay değil ama başkanımız gerçekten bu başarıya imzasını atmıştır. Ona çok teşekkür ediyoruz bu hizmetlerinden dolayı. Şu anda burada bir sokağımızda bir altyapı şebekesi yoktu. Onu da şu an sağ olsun arkadaşlar geldiler, ilgilendiler. Onu da bitirdik mi bizim mahallemizde altyapısı olmayan kanalımız, sokağımız kalmayacak inşallah. Vatandaşlar yani başkanımızın çalışmasından dolayı hepsi memnunlar. Yani hepsi de teşekkür ediyor. Gerçek anlamda yani İskenderun'un mahallelerine tek tek hiç ayrım yapmadan hepsine ulaşmış vaziyette. Bütün insanlar Lütfü Savaş'ı seviyor. Başkanımız bir tane zaten.